Merhaba sevgili Çiçek Şehri takipçileri. Bugün sizlerle farklı bir içerikle karşınızdayım. Ee, bugün Ikea'dan çeyiz alışverişi yaptım. Herkesin çeyizde mutlaka alması gerekenleri ben de aldım. Şimdi onları size tek tek göstereceğim. Önce kolimizi açalım. Böyle gayet güzel kolilenmişti. Burada bir güvenlik bandı var. Orada üstünde yazıyor zaten. Ee, bu güvenlik bandı zarar görmüşse kesinlikle e, kargoyu teslim almamanız gerekiyor. Benimkinde hiçbir sıkıntı yoktu. Ikea'daki ürünler genelde sağlam oluyor. Çelik ürünlerden aldım. Ee, hani ömürlük garanti veriyor neredeyse. Ben de genelde çelik ürünlerden aldım. Evet, kolimizi açtık. Şimdi bunları size tek tek göstereceğim. Evet, pat patı sarılı şekilde göndermişler. Böyle korumak için de başka bir kartona koymuşlar. Evet, şimdi ufaktan başlayalım. Gördüğünüz gibi bir tane soyacak aldım. Bu basit bir şey zaten, her yerde görebilirsiniz ama ben hani toplu sipariş veriyorken onu da aldım. Böyle bir un eleği var. Çelik zaten çok parlak ve sağlam gözüküyor. Çok kaliteli görünüyor. Bunu da herkes çok övüyordu. O yüzden ben de almak istedim. Bu süzgeç. Yani bu çok şık ve çok güzel görünüyor. Çok tatlı bir süzgeç ve aşırı sağlam duruyor. Bu da ömürlük bir ürüne benziyor. Diğerlerine bakalım. Burada çırpıcı. Bu çırpıcıyı da herkes çok e, öneriyordu, övüyordu. O yüzden aldım ben de. Bu şekilde çelik bir çırpıcı. İkili şekilde satılıyor zaten. Burada sarımsak ezici. Bu sarımsak ezici de herkes tarafından yine çok e, öneriliyordu. Yine sağlam gözüküyor. Böyle bir bulaşık matı aldım. İki tane gözüküyor şu anda. Ben tek e, bir tanesini çeyize, bir tanesi de şu an yaşadığım eve aldım. Böyle arkasını da göstereyim. Evet, sıradaki kurulama bezlerim. Böyle kurulama bezi de almak istedim ben. Dört tane. Şurada hemen göstereyim size. Böyle. Sonrasında e, bu rende. Bu rende çok sağlam, yine çelik bir ürün. Ve inanılmaz keskin olduğunu duydum. O yüzden ben de aldım. Bunlar nihalelerim. Üçlü şekilde satılıyor. Bunlar çok işime yarar diye düşünüyorum. Ve diğer süzgecim. Bu da böyle kolları ayarlanabilir bir süzgeç. Hani lavaboya koyarken ayarlayabiliyoruz. Bu da çok içime sinerek aldığım bir ürün. Evet, benim çeyiz alışverişim Ikea'dan bu şekildeydi. Siz de beğendiğiniz ürünleri yorumlara yazabilirsiniz. E, şunu almalısın dediğiniz ürünlerin de tavsiyesini bekliyorum. Peki siz bu ürünlerden kaç tanesini aldınız ve memnun kaldınız? Yorumlara belirtebilirsiniz. İyi seyirler.